Herkese merhabalar, kanalıma, köşeme, kalbime hoş geldiniz benim canım arkadaşlarım. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir, sağlığınız, keyfiniz de yerindedir. Köşeye dedik ama hangi köşe? Bodrum'da tatildeyim. Ama inanın sizinle dizi yorumlamayı o kadar çok özledim ki tatili matili gözüm görmedi. Sabahtan beri YouTube'da iki x hızlı Camdaki Kız'ı izliyorum ve bu videoyu da size hafta sonuna yetiştirmek için çekmeye başladım. Biraz böyle Ayşegül Paris'te gibiyim, kusura bakmayın arkadaşlarım ama gerçekten çok özledim sizlerle dizi yorumlamayı ve bugünkü bölümümüzde size özellikle diziye yeni katılan bir de Cavit Bey var. Onunla ilgili tahminlerimi ileteceğim. Genel olarak ikinci sezonun ilk bölümünde neler olduğunu birlikte sizin yorumlarınızla birlikte kendi yorumlarımı da size aktaracağım ve daha sonrasında da ufak ufak dedikodular ve yorumlaşmalara devam edeceğiz. Hazırsanız iki bin yirmi bir yılının güz döneminde başlayan dizi sezonumuzun ilk çiçeği olan Camdaki Kız'ın onuncu bölümünün dizi analizi gelsin. Arkadaşlarım saçlarım biraz kabardığı için size daha estetik gözükmek için şapka takıyorum. Kusura bakmayın. Bu arada merak edenler olursa Divan Bodrum'dayım. Siz aslında deniz başında, kıyısında bir yerinde, yöresinde video çekmek istiyordum. İçiniz gönlünüz açılsın hazır sonbahara girmişken diye. Ama insanların özel hayatına çok da fazla böyle çomak sokmak istemediğim için odamın balkonundan sesleniyorum. Bir çıkarsa yandaki komşu çıkar, o bölümü de <laughs> keserim artık, yapacak bir şey yok. Lafı daha fazla uzatmadan Camdaki Kız'ın onuncu bölümüyle ilgili yorumlarıma başlıyorum. Geçen sezonda dizi biterken Hayri amblemini görmüştük. Bunu zaten size daha önceden de söylediğim fragman yorumlamasında ve diğer videolarımda olduğu gibi söylüyorum. Hayri esas olan arkadaşlar. Kitap Hayri ve Nalan'ın hikayesiyle başlıyor. Camdaki Kız kitabı Gülseren Budayıcıoğlu'nun yazdığı. Hayri'nin kim olduğuyla ilgili ve temel özellikleriyle ilgili Hayri diziye üçüncü bölümden sonra girecek, yani yüzü gözükecek daha doğrusu. Ben size özet geçeceğim. Ama şimdiden merak edenler ve hala spoilerını almayanlar, büyük sırrı ve Hayri'nin kim olduğuyla ilgili fikir edinmek isteyenler varsa Camdaki Kız Part iki videomu izlesinler, açıklamaya ekliyorum. Bu bölüme başlarken bir anda Sedat'ın uyuyakalmış olduğu ilk gece ve Nalan'ın oh yani sonunda o zorlu görevini yapmadan uyandığı sabahla başladık. Zaten düğünü de göstermediler. Anlı şanlı bir Sedat Koroğlu düğünü beklerken. Bu arada umarım rüzgar sesi gelmiyordur size ya. Bekleyeyim mi geçmesini bir saniye? Sabah kahvaltıda aile meclisi buluşuyor ve Rafet Koroğlu'nun özellikle iki kız torun istediğini, sonrasında Allah izin verirse üçüncü torununu erkek olarak istediğini beyanını dinliyoruz. Normalde kitapta Rafet Bey'in Sedat'la Nalan'ın evliliğinde ilk istediği şey bir veliaht. O da erkek torundu.
Burada böyle kıza vurgu yapılması hoşuma gitti. Bu tarz kurgular yapacaksanız çok destekliyorum senaristler sizi. Çünkü biraz daha erkek aşığı olan, ataerkil olan toplumun bu donelerini, kız çocuklarının değerini ve önemini de vurgulayarak toplumda bilinçaltına en azından bu kodları yerleştirdiğimizi düşünüyoruz. Çünkü bu dizileri herkes izliyor arkadaşlarım. Yani bizim gibi düşünen, düşünmeyen farklı zihniyetteki tüm insanlar izliyor. Her ne kadar dizinin ilk bölümlerinde Feride Hanım'ın kız çocuğunun ergenlik dönemine girmesinden yetişkin haline gelene kadar cinsiyetinin suçluluk duygusunu yaşamasına böyle çomak sokucu hareketlerini izlesek ve buna çok tepki versek de kız sorunu istiyorum tarzı laflar benim açıkçası hoşuma gitti. Bu arada Rafet Bey'in çok takıldığı bir konu var. Bana baba diyeceksin diyor. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Vallahi ben aşık olduğumu, evleneceğim insanın ailesine derim. Ama ismiyle derim herhalde. Atıyorum Ayşe anneciğim derim. Bir bulayım da Ayşe anneciğim, Ahmet babacığımları <laughs> uçururum havalarda. Siz ne diyorsunuz? Benim de etrafımda anne babaya dili dönmeyen, yeni evlenen arkadaşlarım var. Ama bence sevdiğin adamın annesiyle babasına bilmiyorum ya. Denir, niye denmiyor ki? Diziyle kitap arasındaki en büyük farklardan biri de kitapta Muzo Nalan'a böyle platonik aşık değil, evde gerçekten de dertleştiği, güç aldığı bir arkadaşıydı. Ya da Nalan bunu acaba platonik aşkı fark etmediği için mi seansta öyle anlatıyordu bilmiyorum. İnşallah rüzgar sesi çıkmıyordur. Ama dizide Muzo Nalan'a kör kütük aşık, hatta öyle bir aşık ki Nalan'la Sedat evlendikten sonra o evde artık kendi yerinin kalmadığını düşünüyor ve yurt dışına gitme planları yapıyor. Tabii ki gitmeyecek. Yani o da orada bir heyecan katılmasıyla ilgili bir konu. Ama zaten hiçbirimiz Muzo'nun gideceğini, başrol oyuncularından birinin ilk bölümden, ikinci bölümden gideceğine ihtimal vermiyor tabii ki. Gelelim hepimizin içinin yağlarını eriten bir diğer sahneye, Gülcihan'la Sedat'ın sahnesi. Şimdi Sedat el bebek gül bebek büyütülüyor. Babasının hiçbir istediği hareketi doğru düzgün yapamadığı için babası tarafından sürekli eziklenen ama aynı zamanda Gülcihan yani annesi tarafından da sürekli bir bebek gibi koruyup kollanan, pamuklara sarılan ve iltimas geçilen bir evlatken artık son gece yani düğün gecesinde Canan ile Sedat'ın tuvaletteki olayına şahit olan Gülcihan da kayış kopuyor ve Sedat'a sen uçkuruna düşkün bir alçaksın. Bu hareketi Levent Selen'e yapsaydı ben ona neler yapardım biliyor musun diyor. Benim takıldığım nokta burası arkadaşlar. Yani illa bu hareketi muhatabı senin öz kızın mı olması lazım tepki verebilmen için? Sadece bir zılgıt ya da azarlamayla olayı anlattı ama damadı aynı şeyi yapsa kendi kızına neler yapacağını söyledi. Bizim oralarda mı sadece bilmiyorum ama büyük ihtimal sizin de duyduğunuz ve dünya üzerinde geçerli bir doğruluğu olan hikaye vardır. Kızı ve oğlu evlenen bir kadına sormuşlar.
Senin gelinin nasıl demişler. O da demiş ki benim oğlumu parmağında oynatmaya çalışıyor. Her dediğini yaptırmaya çalışıyor. Çok fena. Damadın nasıl demişler. Kızımın her istediğini yapıyor. Mükemmel bir damat. Yani olay göreceleniyor sizin evladınızın olup olmamasına doğru. Ama bence çok da adil ve etik bulmuyorum bu yaklaşımı. Sedat'ın daha önceki hikayelerinde ve size hayatını anlattığım bir video vardı. Onu da aşağıya ekliyorum. Bu arada Feride Hanım'ın ve Muzo'nun da gerçek kitapta geçen hikayelerini anlattım. Aşağıda bulabilirsiniz. Kitapta Sedat zaten böyle arkadaş ortamında inanılmaz eğlenen ama ev ortamında babasının korkusu sebebiyle çok pasif kalmış, ezik hisseden, yetersizlik duygusu yüzünden de çapkınlığa, alkole, kumara düşen ve spor arabaları, fahiş fiyattaki harcamalarıyla çok fazla playboy diyebileceğimiz cemiyette de göz önünde olan ama iç dünyasında inanılmaz ezik ve çocuk ruhlu kalmış bir karakterdi arkadaşlarım. Dolayısıyla bu bölümde de gördüğünüz üzere Sedat'ın arkadaş çevresindeki bilinirliği hem çapkın, uçkuru peşine giden ve çok fazla lüks hayat tutkusu olan bir adam yönünde. Nalan da gelin görün ki Sedat'ın habitatıyla tanışmış oldu. Ve gelelim Canan olayına. Canan'ın yüzsüzlüğü hepiniz gibi beni de sinirden kudurtuyor ve Canan kitapta olmayan bir karakterdi. Dolayısıyla entrikayı bol bol Canan üzerinden izleyeceğiz belli ki. Ve Canan'ın böyle pişkin pişkin ben seni çok yordum o yüzden halim kalmamıştır eşinle halvet etmeye demesi gerçekten bir kadın olarak beni aşırı rahatsız etti. Ama Türk dizilerinde zaten kadının kadına yapmış olduğu bu tarz şiddetler ve ötekileştirmelere alıştık. Çok da fazla sosyolog kimliğimle duyar kasamayacağım arkadaşlarım burada. Yani bir sonraki konumuza devam edelim. Bu bölümde yine Nalan'ın çocukluk travmaları, bir bikini mayo giymenin bile ne kadar büyük bir olay olduğunu, Feride Hanım'ın tutumunu ve hastalık düzeydeki pimpirikliğini, hatta hasta zaten Feride Hanım, bunu biliyorsunuz ve neden hasta olduğunu, büyük sırrını, Feride Hanım'la Adil Bey'in aslında Nalan'ın anneannesi ve dedesi olduğunu, annesinin ise neden öldüğünü size anlattım. Bu videoda tekrar anlatmayacağım. Merak edenler part iki videoma girsinler. Olaylar bu sezon kopacak arkadaşlarım. Aşk deseniz var, entrika deseniz var, büyük sırlar deseniz var. Gerçekten de drama, eleme, kedere doyacağımız ve kusacağımız bir sezon başlıyor. Ben ne kadar tahammül ederim bilmiyorum ama Hayri'nin girmesiyle birlikte özellikle Cihangir Ceyhan olacaksa Hayri, ben izlemeye doyamayacağım onun oyunculuğunu. O kadar güzel bir aşk hikayesi izleyeceksiniz ki ama aynı zamanda krizlerin ve çok fazla olayların da olduğu bir hikayeye evrilecek bu. Diziye Hayri'nin girmesiyle birlikte Nalan'a hem Muzo aşık olacak, hem Hayri hem de Sedat'la evli olacak. Dolayısıyla tam bir aşk üçgeni değil, dörtgeninin içinde kalacaklar. Yani Nalan el erkek eline değmemiş Nalan'ın bir anda hayatında üç tane başrol erkek olacak ve olaylar nasıl şekillenecek göreceksiniz ama son Müslüm Gürses'in şarkısı ve o Hayri'nin gece kondu sahnesi, rakı içmesi, o fakirliğin hissedilmesi, harbi delikanlılığının böyle ima edilmesi hareketleriyle vesaire, bilekliği bulması, getirmesi, cebe atmaması Hayri'nin Ya bilmiyorum, çok heyecanlıyım ve gerçekten de çok güzel bölümler izleyeceğiz. Ben çok seviyorum böyle bir tarafın orta ve alt segmenti, bir tarafın üst segmenti olup böyle çok büyük aşkların yaşanmasını Türk filmlerinden alıştığımız üzere. Arkadaşlarım bu arada diziye yeni gelen Cavit Bey ile ilgili de bir tahminim var. Cavit Bey ile Gülcihan Hanım'ın geçmişe dönük çok büyük bir sırrı var. İki ihtimalim var. Ya Gülcihan Hanım'ın çok büyük bir sırrını biliyor ki ne kadar ketum olduğumu ve insanları gambazlamadığımı bilirsin dedi. Ya da Gülcihan Hanım'la Cavit Bey arasında bir şey geçti. Çocuklardan birisi Cavit Bey'in çıkacak. Aha, bunu da buraya yazıyorum arkadaşlarım. Sizin de tahminlerinizi bekliyorum. Ve son olarak dizi biterken Feride Hanım'ın yine Feride Hanımlığı tuttu ve Sedat'ı mutfağa çekip erkeklik görevini yap, benim kızım da kusur değil. Çünkü bunlar hala kusur görülen bir toplum var. Zaten kadın hasta. Dolayısıyla mantıklı düşünemiyor. Bir olay olmadığı zaman da hep suçlanan taraf, hep ezik görülen tarafın kendi tarafının yani Nalan'ın olacağı için hep temkinli ve diken üzerinde, aman laf gelmesin, söz gelmesin. Çünkü geçmişte çok büyük bir travması var. Tekrar aynı olaylar yaşanmasın diye diken üzerinde duruyor Feride Hanım ve bunu duyan Adil Bey'le Nalan ve Nalan'ın o anne deyişi nasıl güzel bir rol ya. İnanılmaz bir oyuncu gerçekten. Burcu Biricik. Bu arada Burcu Biricik ve diğer oyuncular ne kadar iyiyse Sedat'ın sarhoş sahnesinde aman Allah'ım yemin ediyorum ben daha güzel yol yapacaktım. O ne ya? C'lerin hepsini J diye söyleyince sarhoş mu oluyorsunuz? Tövbe yarabbim. Neyse Sedat inşallah kendini geliştireceğim şu diziden çıkana kadar. Ama umut vaat ediyorsun. Gerçi şimdi Hayri girdikten sonra Sedat'ın bölümleri biraz daha azalacağı için Hayri'de de oyunculuk izlemeye doyacağımız için her şey çok güzel olacak arkadaşlarım. Benim bu hafta Camdaki Kız'ın ilk bölümüyle ilgili, yani onuncu bölümüyle ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Masumlar Apartmanı başlıyor, Kırmızı Oda başlıyor. Kırmızı Oda'daki karakterlerden Nihal Yalçın'ın canlandırdığı karakteri tahmin ediyorum. Cinli çıkan Rezzan. Sayfamda hikayeyi bulabilirsiniz ama ilk bölümü izledikten sonra karar vereceğim ve özet bir video. Tekrar kendim tekrarlamak istemiyorum ama dizideki yeni giren oyuncularla birlikte hikayeleri bir daha revize etmek istiyorum. Zaten muhabbet ediyoruz. Vaktiniz varsa izlerseniz, izlemeyin de canı sağ olsun. Benim bugün söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlarım. Şimdi izninizle sahile gidiyorum. Orada da editi yapacağım. Bugün yetiştirmeye çalışacağım. Bugün dediğim cumartesi, en kötü zaten pazar günü kanalımda videoyu izleyebilirsiniz. Bir sonraki dizimizde ve yeni bölümünde görüşmek üzere. Bu zamana kadar beni yalnız bırakmayın. Özleyenler olursa da Instagram'ı bekliyorum. yedi yirmi dört aktifim. Kendinize çok iyi bakın. Beni özleyin. Öpüyorum. Hoşça kalın. Bye bye.